Şok, şok, şok. Ünlü türkücü Berkut'un zor anları.
Ağzını burnunu kırarım.
Beni...
Arabanın parasını ver bana.
Berkut'un arabasını çalan kim?
Arabamı çaldılar buradan benim. Sen mi çaldın arabayı lan?
Berkut sinirlendi, bakanlara seslendi.
Buradan bütün İçişleri Bakanlığı'na, bütün Savunma Bakanlığı'na. Burada bu kadar adamsınız, burada bu kadar adam olarak benim burada çalınan arabamın farkına nasıl varmıyorsunuz ya?
Berkut abi ne oldu? Vurdular mı abi? Acil gel dedin abi. Başına bir iş mi geldi abi?
Ben size ne diyeyim çocuklar ya? Ben size ne diyeyim ya? Ben daha size ne konuşayım ya? Koskoca burada duran koskoca jipi görmüyor musunuz lan? Hele sen. Bir de baş koruma olacaksın. Berkut'u korumak bu kadar kolay değil koçum. Berkut'u korumak yürek ister. Kafa ister. Gözün kulağın açık olacak her yerde.
Abi bir şey mi oldu? Kavga mı çıktı? Ne oldu?
Arabamı çaldılar buradan benim.
Arabamı çaldılar.
Arabanı mı çaldılar? Bomba yok.
Koskocaman arabamı çaldılar. Yan bırakmıştım buraya. Hepsi bunların düz, ben yan koymuştum. Arabamı çaldılar. Bunlar da Berkut'un koruma ekibi. Sekiz kişilik. Özel olarak tutulmuş koruma ekibi bunlar.
Abi nasıl çalarlar?
Şunlara bak. Saygısız. Önüne kafayı eğip gülüyor. Bırak.
Berkut'tan korumalara fırça.
İkiniz gelin buraya. Kızlar. Kızlar da güvenlik olsun. Kadınlar da çalışsın. Kadınlar da erkek olabilir. Güvenlik olabilir değil mi? Koskoca bir çalıyor, kıkırık çıkmıyor. Bir tane rujunuzu alsak hemen ağlarsınız varsın. Defolun gidin lan. Defolun gidin. Defolun gidin hadi. Şarkı yazacağım, ikinizi de rezil edeceğim. Adınızı kullanacağım, ikinize de şarkı yazacağım. Rezil edeceğim, isminizi kullanacağım.
Şarkıyla rezil edeceğim.
Senin arabanın şoförü yok mu? Nasıl çaldılar?
Ya şoförü de belli değil, şey de belli değil. Güvenlik diye bunları tuttuk, o sekiz tane adamı. İçlerinden biri şoför olur dedik, hiçbirinin ehliyeti yok.
Abi bu senin araba değil mi zaten?
Böyle bir şeydi gitti ya, böyle bir şeydi.
Bu, bundan değil mi senin araba?
Vallahi bu, bu, bunun gibi bir şeydi gitti. Vallahi çok, çok sinirim bozuk ya.
Aynı renk senin arabayla, aynı model.
Abi arabayı çiçek gibi yıkattım getirdim söylediğin gibi tertemiz. Her şey tamam.
Sen mi çaldın arabayı lan?
Çalınan araba geri geldi.
Sen arabayı çalan sen misin?
Abi arabayı getir on dakika sonra dedin, getirdim abi. Tamam.
Oğlum arabayı çalan
Abi
Beyefendi siz kimsiniz?
sen misin?
Siz mi çaldınız arabayı?
abi para
Arabayı çalan sen misin?
bana arabayı verdi, on dakika sonra getir dedi. Ben de getirdim abi.
Senin kaf...
Şimdi parayı al.
Senin kafanı...
Abi, abi para.
Senin kafanı...
Ben sana beş dakika sonra getirme demedim mi lan arabayı?
Abi beş on dakika dedin. beş dakika sonra getir.
Oğlum burada arabamız çalındı diye haber yapıyoruz. Lan gerizekalı.
Berkut'un foyası ortaya çıktı.
Oğlum buraları yayınlamayın.
Abi haber olsun diye mi oldu şimdi?
Ee, şimdi yeni kasetimin promosyon açısından e, yayınlanması babında senin e, güzel kardeşim bana destek olacağını her zaman biliyorum.
Ha. E bana söylesen ben yaparım abi.
Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman şöyle gidelim mi?
Bana söyle. Ona göre oynardık. Gidelim abi.
Her zaman e, benim için benim için neler yaptığını, benim için e, nasıl bir özellik gösterdiğini farkındayım.
Tabii abi sen benim...
O yüzden e, bu olayı çok yayınlama. Yani arabanın geliş...
Yani sen gelişinden itibaren yayınlama diyorsun.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Arabanın gelişine kadar güzel bir makaslama yapalım.
Tamam abi.
Arabanın gelişimi bittikten sonra orayı keserim. Çünkü onu...
E, tamam abi.
Ulan var ya sen... O arabanın parasını bana ver!
Ortalık karıştı.
O arabanın parasını bana ver. Biz de burada aile geçindiriyoruz.
Hangi araba lan?
Şu arabaya parasını vereceksin bana.
Ben bu arabayı galeriden aldım. Sen kimi konuşuyorsun?
Abi bak ağzını burnunu kırarım. O arabanın parasını ver bana.
Galer... Bir daha indir şunu, cobu indir, adamın asabını bozma. Cobu indir. Cobu indir, erkek gibi konuş.
Bana bunun parasını vereceksin abi.
Ki, bu kim?
Arabanın parasını.
Hangi arabanın parasını vereceğim?
Ne parası? Berkut Bey ne parası?
Alın lan! Alın bunu korumalar!
Bırak lan. Bu adam kim Berkut Bey? Çek abi.
İşte özel güvenlik, işte security'nin, işte insan self confidence'ı, star'ın security'sinin sebebi budur.
Abi hırsız yakalandı diye mi verelim?
Her an sana bir, her an sana bir iftira atacak, her an sana bir pislikte bulunacak insan çok, biliyor musun?
Şimdi bu yakalanmaya bir hırsız yakalandı mı diyelim?
Buradan, buradan bütün İçişleri Bakanlığı'na, bütün Savunma Bakanlığı'na, bütün Sanayi Bakanlığı'na bu bu gibi arkadaşların yakalamaz. Bu insan hayatı bu kadar kolay değil.
Abi özür dilerim.
Bugün bir Berkut yakalanır, bugün bir Berkut'u siz buradan bir adama dövdürtebilirsiniz ama şarkılarını dövdürtemezsiniz.
Abi özür diliyor.
Abi beni affet, özür dilerim. Arabanı ben çaldım. Çok pardon abi.
Ben çaldım, özür dilerim.
Çalarak bir yere varamazsın.
Özür dilerim abi.
İnsanların hakkını alarak bir yere varamazsın. Çalış, sen de yeteneğin or doğrultusunda kullan. İnsanlara, hedef kitlelerine ulaş. Onları mutlu et.
Abi bana bir iş verebilirsen yanında.
İş istiyor Berkut Bey.
Tamam, ben o zaman bir dakika, o zaman buradan söylüyorum. Ben bu arkadaşın eğitimini üstleneceğim. Bu arkadaşı daha önce yaptığım iki arkadaş gibi ilkokuldan başlatacağım.
Allah razı olsun abi.
Şişli'de de çocuk barınağına bunları yerleştireceğim. Bir iki çocuğum daha var orada. Biri biliyorsun benim e, oğlum.
Büyük adamsın abi, bilmez miyim?
Tankut, Tankut orada.
Allah razı olsun Berkut abi.
Bir de e, Ceza'nın oğlu olarak çıkan çocuğu da ben evlat edinmiştim. Bir de üç kişi varmış. Bu da dördüncü olacak. İyi insan olacaksın.
Allah razı olsun abi.
Devletine yardımcı ola, adam olacaksın.
Abi öpeyim.
Affeden büyüktür Berkut Bey. Bravo size.
Affetmek Allah'a mahsus. Onu söyleyeyim öncelikle.
Berkut yine büyüklüğünü gösterdi.
Nasıl bir tehlike atlattığımın farkında mısın?
Evet gerçekten.
Nasıl bir hayati tehlike atlattığımın farkında mısın?
Çalışarak didinerek aldığınız.
Buradan bütün, buradan bütün Dışişleri Bakanlığı'na açık konuşuyorum. Bugün bir Berkut'u burada sokak ortasında dövebilirler. Sen bir daha Berkut'u bulamazsın. Ey Dışişleri Bakanı, beni buradan duysun. Bunlara lütfen önem verirsin.
Ziraat Bakanı, Dışişleri Bakanı, kadından sorumlu devlet bakanı. Bunlara lütfen önem verirsin ya. Bugün bir sanatçı bu kadar kolay değil.